Ay, <laughs> dünyayı aldık vallahi Suzan'cığım.
Ay ama gene çabuk hallettik işimizi.
Evet, çabucak hallettik.
Ay varislerim azdı vallahi.
Akşama Avni Bey seni bu elbiseyle görünce böyle sana bir kere daha aşık olacak hayatım.
Ya elbise güzel ama Allah bilir o benim elbisemin rengini bile fark etmeyecek. Ne makyajımı, ne kendimdeki değişikliği ve özeni. Ben sana söyleyeyim, o bana hediye bile almamıştır şimdi.
Ah canım Suzan. Gözlerin bütün bu olmayacağını sandığın şeylerin aslında olmasını çok istediğini söylüyor.
İstemez mi kız? Bak sana yemin ederim ki Betüş, bugün Avni bana yine aynı alakayı gösterse, ne bileyim o takım taklatını çöpe atıverse, ben ona yeniden aşık olurum ya. Hı, ama tabii bu söylediklerimin olması için dünyanın tersine dönmesi lazım. Bak sana söylüyorum Betüş, bu akşam eve döndüğümde yine aynı manzarayla karşılaşırsam bu sefer onu kesin boşayacağım, söyleyeyim.
Yok canım.
Aa Betüş, bu yeni mi kız?
Ay, yeni sayılır. Annemin hediyesi.
Ay nereden almış? Keşke bir tane de bana alsaydı. Ay elbiseme çok uyar da. Ay bayıldım.
Annem bunu özel yaptırmış. Yani bir Çilek'e yaptırmış, bir de bana. Ama aynısından bulamayız herhalde. Ya dedim ya, özel yapım.
Ay çilekte de mi var bundan? Ay Betüş, belki sana yüzsüzlük gibi gelecek ama... Ay bu gece bana bunu ödünç verebilir misin? Ha? Ay, elbiseme çok uyar da söz veriyorum kaybetmem.
Suzancığım, yani bilemiyorum.
Ay, tamam canım, istemiyorsan verme. Alınmam. Zaten ben de hiç kimsenin bir şeyini ısrarla alacak biri değilim de... Sanki bunu takarsam bana uğur getirecekmiş gibi geldi de ondan şey ettim.
Peki, madem bu kadar çok istiyorsun, o zaman sana bu gecelik ödünç vereceğim.
Ay.
Umarım sana şans getirir.
Ay sahi mi Betüş? Ay çok tatlısın, çok teşekkür ederim arkadaşım. Ay yakıştı mı?
Hı hı.
Yok. Madem karar vermem gerekiyor, Suzan'ı seçiyorum. Evet, Suzan'ı seçiyorum. Sizin yüzünüzden evliliğimden olamam. Evliliğimi kurtarmak için teleskop, dürbün ve periler, sizden ayrılmam gerekiyor. Doğru çöpe gidiyorsunuz. Evet.
İşte her şeyi niye yaptığımı anlattım. Bana hala kızgın mısın?
Ne olursa olsun Melis'in annesini aramaman lazımdı.
Ya biliyorum. Ama o anda ona bir ders vermek istedim. Çünkü seni benden soğutmaya çalışmasına çok sinirlendim. Hele hele Emre'yi aklına sokmasına.
Melis ne derse desin ben senden soğumam ki. İster senin için şişka desin, ister başka bir şey. Yani ben seni seviyorum Cem. Başkası aklıma bile gelmez.
Sahi mi?
Tabii ki. <laughs> Ama bir dakika. Melis'ten özür dileyeceksin. Bana söz ver.
Onu sevmiyorum.
Sevmediğin insanlara kötülük yapmaman lazım. Lütfen ondan özür dile Cem. Ailesine karşı çok zor durumda kaldı.
Uf, tamam dilerim.
İnşallah Melis ondan özür dilediğini de babamı söyler de babam seni affeder. Cem Melis'i arasın, biz de Sadık amcayla gider konuşuruz.
Olur, gideriz.
Ya Tuğçe, bize de akıl versene, biz de cezalıyız. Siz de anneannenizle konuşun. Madem onu siz aramadınız, Betüş'e Eda ablanın burada olduğunu nereden öğrendiğini söylesin.
Tabii ya, biz bunu niye düşünemedik?
Bakıyorum bugün çok zekisin Tuğçe. Ben her zaman öyleydim canım. Peki, öyle olsun.
Geldim.
Aradın mı? Ne çabuk.
Ay, sadece özür diledim, kapattım. Hadi ya gidelim babama.
Ay, tamam ama yani gel ya. Abla, siz Kerem'le burada oturun. Ben de anneannemi arayıp geleyim. Tamam. Ya unuttum, bir şey içer misin?
Ne mesela?
Kola. Olur. Tamam, getireyim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.